Hepinize merhaba. İyi pazarlar. Bu pazar gününde size bugün diz kapağı problemlerini anlatacağım. Diz kapağıyla uyluk kemiği arasındaki eklem bizim tabirimizle patella femoral eklem ki patella diz kapağının Latince ismi. Femur da uyluk kemiğimizin ismi. Aslında uyluk kemiğimizle diz kapağı kemiğimiz eklemleştiğinde bu diz ekleminin, yani diz eklemindeki uyluk kemiğiyle baldır kemiği arasındaki hem dış ve hem iç komponentlerin oluşturduğu ekleme destek görevi gören önemli bir diz eklemi daha. Diz kapağıyla uyluk kemiği arasındaki ekleme biz patella femoral eklem diyoruz. İşte bu diz kapağı kemiğinin bir takım problemleri oluyor. Bunlar bize günlük hayatımızda nasıl bulgu veriyor? Merdiven inmemiz, merdiven çıkmamız, yere çömeldiğimizde desteksiz kalkamamamız, yokuş aşağı gidişimizde kendimize ciddi anlamda güvensizlik hissi duymamız. Bununla beraber de özellikle uzun süre oturmalarda kalkarkenki bir takım güçsüzlükler, problemler ve ağrılar. İşte bunlar diz kapağı kemiğimiz oluşturduğu, uyluk kemiğiyle oluşturduğu eklemin görevlerini oluşturuyor. Aslında bu eklem önemli bir kasımız, quadriceps kası. Quadriceps kası da uyluğun üzerindeki büyük kas. Quadri demek dört başlı demek. Dört tane, biri dışarıda, biri içeride, biri ortada ve biri derinde. Dört tane kastan oluşuyor bu kas. Bu kas işte diz kapağını hareket ettiren, diz kapağının uyluk kemiği içindeki olukta sorunsuzca kaymasını sağlayan bir kas. Aslında vücudumuzda kaslar bizim hareketlerimizi çok ciddi anlamda kolaylaştırıyor. O yüzden kaslar zayıflayınca veya kaslar dinamik olarak görevi yapmayınca eklem problemleri de oluyor. İşte böyle problemlerde, diz kapağı problemlerinde eğer şikayetleri varsa hastanın, ağrıları varsa, günlük hayat fonksiyonlarını yerine getirmekte çok zorlukları varsa işte o zaman bu eklemin iyi irdelenmesi lazım. Biz hep dizilim diyoruz, aks diyoruz. İşte bu eklemde bir aksı var. Bu eklemin de aksı hem ön arka yönde, hem yan yönde, hem de rotasyonel dediğimiz o vücudumuzdan dilimler alınarak alınan yönde bir oturumu var. İşte bu eklemin oturumu bozulduğunda diz kapağı uyluk kemiği içindeki o olukta düzgün hareket etmediği durumlarda biz bir takım problemlerden şüpheleniyoruz. Bu problemler gerek kasa bağlı dinamik problemler olabilir veya kişinin kendi getirdiği anatomik, morfometrik özellikleri olabilir. Bunların da doktorunuz tarafından iyi irdelenmesi gerekiyor. İşte bunlara bizim iyi irdelendikten sonra bir takım çözüm önerilerimiz oluyor. Çoğunlukla patella femoral ağrı sendromu, Yani diz kapağı uyluk kemiği arasındaki eklemin ağrısında oluşan problemlerdeki bu sorunların, problemin nereden oluştuğunu iyi çözmemiz gerekiyor. Bunlar nereden gelebilir? Birincisi biraz evvel söyledim çok geniş bir şekilde. Dinamik denge olabilir. Yani kaslardaki bir takım problemlerden olabilir. İşte biraz evvel bahsettiğim o dört başlı kasın dışarıdaki kas çok kuvvetli olur da dışarı doğru çekerse ve içerideki kas kuvvetsizse relatif olarak işte o zaman da diz kapağı eğimi ortaya çıkıyor ve olukta eğimli olarak hareket ettiğinden dolayı bir takım sürtünmeler oluşuyor. Bununla beraber bazen de tüm kas atrofiye uğruyor ve tamamen diz kapağı oluğa doğru yapışıyor ve hareketlerde sürtünmeler fazlasıyla oluyor. Bazen hastalar diyorlar ki ses geliyor benim diz kapağımda. İşte bu aslında gerçek anlamda dinamik dengenin oluşturduğu problemlerin bir sonucudur. İşte bu durumda eğer dinamik denge ise iyi bir rehabilitasyonla, bazen destek tedavileri vererek, nasıl biz yağlama diyoruz işte, lubrikasyon etkisiyle bazı yaptığımız enjeksiyonlarla, ki bunlar biyolojik enjeksiyonlar olabilir. Sitokinler, PRP'ler, PRGF'ler veya bazen de kıkırdağın çok ciddi sıkıntılı olduğu durumda belki kök hücre uygulamaları uygun endikasyonda. İşte bu koruyucu oluyor fizik tedaviyle beraber. Fizik tedaviyi de kolaylaştırıyor. Hastaların ciddi ağrıları oluyor çünkü. Ama eğer kemiksel problemler varsa işte o zaman kemiksel problemler varlığında bu zemindeki problemin mutlaka çözülmesi gerekiyor. Bunlar bazen yukarı kısımdan, bazen de aşağı kısımdan, yani bazen uyluktan, bazen de baldır kısmından oluyor. Uyluk kısmından olduğunda işte yine vücudun dizilimi, bu bizim bacağımızın aksı önemli hale geliyor. Bazen X bacak dediğimiz durumlarda biz bunlara valgus diyoruz. Valgus'ta diz kapağının kayması da alt ekstrem dediğimiz bacağın, uyluğun aksının değişmesiyle beraber kayması zorlaşıyor. İşte bu durumun iyi belirlenmesi gerekiyor. Bazen de alt kısımdan gelişiyor. İşte patellar tendon dediğimiz diz kapağının baldır kemiğine, tibia dediğimiz kemiğe yapışma yerindeki o çıkıntı, ki bazen o çıkıntı çocuklukta çok ciddi şişer, Osgood-Schlatter sendrom deriz, o bölge şişer. Yani yaklaşık herhalde 8 çocuktan birinde hafiften ileri versiyona göre görülür ve bunlar ileri taşınır ve sıkıntılı bir ilerisi açısından problemli bir zemin teşkil eder. İşte bu durumlarda özellikle eğer tibial tüberkül dediğimiz o yapışma yerinde sıkıntı varsa, o yapışma yerindeki sıkıntının yerleşimi uygun değilse işte o zaman onda iyi belirlenmesi gerekiyor. Şimdi ne oluyor? Hastalar bize geliyor, diz kapağım çıktı diyor veya diz kapağım Ben iyi kaymadığını hissediyorum. Yani oturup kalkarken diz kapağımın sürtündüğünü hissediyorum diyorlar. İşte bu durumda mutlaka ve mutlaka bizim diz kapağının uygun pozisyonda yerleşmesini sağlamamız gerekiyor. İşte eğer o kemiğin pozisyonu çok dışarıdaysa onu biraz daha içeri kaydırmamız gerekiyor. Bacak X ise onu düzeltmemiz gerekiyor. Ve bunlarla beraber eğer diz kapağını yerinde tutan bağlar, biz medial patella femoral ligaman diyoruz, MPFL. İşte bu yetersiz olduğunda kasla beraber o zaman da genelde çıkıklarda da bu bağ yırtılır. Bu bağ çok özel bir bağdır. Kapsüle bağlı bir bağdır. Diz kapağına yapışma yeri daha geniş. Femur dediğimiz uyluk kemiği yapışma yeri daha dardır. Ve genellikle femur dediğimiz uyluk kemiğinden koparak diz kapağının çıkmasına sebep olur. Veya diz kapağının çıkık benzeri yarı çıkıklarına sebep olur. İşte bu bağda eğer çalışmıyorsa muhakkak o bağın da vücuttan alınan bir yine bağla yerine konması gerekir. İşte böyle bir karmaşık yapıda mutlaka sorunun ne olduğu iyi belirlenmelidir. Genç yaşta veya orta yaşta eğer bu sorun çözülmezse diz kapağı ve uyluk kemiği arasındaki eklemdeki kıkırdaklar aşınır ve bu artık ciddi kronik bir lezyon haline gelirse işte bu ilerisi açısından diz kireçlenmesinin diğer bir sebebi olabilir. O yüzden de mutlaka ve mutlaka bu çözümü olan bu problemin iyi irdelenmesi, iyi tanı konması ve diz kapağındaki gerek çıkıkların, gerek yarı çıkıkların veya dengesizliklerin, dinamik problemlerin mutlaka iyi çözülmesi gerekir. Kemik ameliyatıysa bizim alt taraftan veya üst taraftan yapacağımız kemik ameliyatları, yumuşak doku ameliyatları ise MPF dediğim bağların rekonstrüksiyonuysa veya dış taraftan gevşetme ameliyatıysa bazen de basitçe dış taraftan gevşetmeyle de çözebileceğimiz basit olgular olabilir. İşte bunların mutlaka yapılması gerekiyor. Bütün bunlarla beraber muhakkak her zaman söylüyorum, kişimizin kendi biyolojisini orada kullanmamız lazım. İşte ortobiyolojik tedaviler çok ciddi anlamda bize fayda sağlar. Şimdi gelelim kıkırdak problemlerine. Bu diz kapağıyla uyluk kemiği arasındaki kıkırdak problemlerinde alttaki problemi bitirmeden kıkırdak probleminin tedavi edilmesi çok doğru olmaz. Mutlaka bu dizilimin, yani diz kapağı ile uyluk kemiği arasındaki eklemin iyi kayması sağlandıktan sonra kıkırdakla tedavi edilmelidir. Biz bu kıkırdak tedavilerinde bazen mikro kırık veya nano kırık, yani ufak delikler açarak kök hücrenin alttan yukarı gelmesini, bazen mozaik plast dediğimiz başka bir yük taşımayan alandan aldığımız kıkırdağın o bölgeye yerleştirilmesini, bazen de dışarıdan aldığımız, kadavradan aldığımız kıkırdak yapıların buraya yerleştirilme işlemini yapıyoruz. Ve böylece bu bölgenin kıkırdaklarını da yeniden restore etmiş oluyoruz. Bu problem çok ciddi, büyük problem. Belki diz eklemindeki önemli eklemlerden, bazen ihmal edilen, bazen hiçbir öneride bulunmadan hastaların bir takım basit tedavilerle geçiştirildiği ve ileride çok ciddi sorunlar oluşturduğu bu problemin mutlaka hastaların iyi irdelenmesi, tanının iyi konması, problemin nereden kaynaklandığının bilinmesi ve Biraz evvel anlattığım bu tedavi yöntemlerinin uygulanması çok iyi sonuç verecektir. Hepinize iyi pazarlar, kolay gelsin.